Tekkeköy Mağaraları, Karadeniz'in en eski insan yerleşkesi. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi, Karadeniz bölgesindeki en eski insan yerleşkesidir ve tarihi milattan önce altmış bin ila milattan önce on beş bin yılları arasındaki eski taş çağına, Paleolitik dönem kadar uzanır. Bu yönüyle Türkiye'de Karain ve Yarımburgaz mağaralarından sonra en eski yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilir. Tarih öncesi yaşam ve kültür. İlk dönemlerde mağaralarda yaşayan insanlar, avcı toplayıcı bir yaşam sürdürüyorlardı. Henüz yerleşik düzene geçmemiş bu topluluklar, geçimlerini avcılık ve doğadan topladıkları ürünlerle sağlıyorlardı. Kullandıkları aletler genellikle taş, ağaç ve kemik gibi doğal malzemelerden yapılıyordu. Eski Taş Çağı, M Ö altmış bin milattan önce on beş bin, mağaralar, mevsimsel barınma ve yaşam alanı olarak kullanıldı. Bakır Çağı ve Tunç Çağı, kazılarda Hitit ve Bakır Tunç Çağı'na ait kültür kalıntıları ortaya çıkarıldı. Bu dönemlerde seramik kaplar, geometrik desenli, beyaz boyalı, kabartma insan yüzlü antropomorf ve gömütler bulunmuştur. Bulunan eşyalar, ilçenin o dönemde ileri bir tekniğe sahip olduğunu gösterir. Neolitik dönem, M Ö on bin milattan önce beş bin, tarıma geçişin ve yerleşik düzenin ilk izleri, çanak çömlek ve taş duvar kalıntılarıyla tespit edilmiştir. Bu, Tekkeköy'ün insanlığın gelişim sürecinde önemli bir durak olduğunu kanıtlar. Zamanla, doğal mağaraların bazı bölümleri farklı uygarlıklar tarafından manastır veya depo olarak da kullanılmıştır, bu da bölgenin binlerce yıl boyunca sürekli bir yaşam alanı olduğunu gösterir. Günümüzdeki Arkeoloji Vadisi, günümüzde Tekkeköy Mağaraları çevresinde oluşturulan Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi bir açık hava müzesi niteliği taşımaktadır. Ziyaretçiler, burada tarih öncesi ve antik çağlara ait yapıların, dönemin yaşayışını anlatan heykellerin ve tarihi buluntuların imitasyonlarının sergilendiği bir imitasyon müzesinin bulunduğu alanları gezebilirler. Ayrıca vadide, tarih bilinci kazandırmayı amaçlayan çocuklara yönelik eğitim programları ve atölyeler de düzenlenmektedir. Yıllık ortalama yüz seksen bin ila üç yüz bin kişi tarafından ziyaret edilen bu alan, tarih ve doğanın iç içe geçtiği önemli bir kültür ve turizm rotasıdır. Tekkeköy mağaralarında yapılan kazılarda, Bakır çağına ait siyah zemin üzerine beyaz boyayla yapılmış geometrik desenli, dişli, yivli ve kabartma insan yüzlü antropomorf seramikler ile çok sayıda gömüt mezarlar bulunmuştur. Bu seramikler, bölgenin o dönemde gelişmiş bir teknik kullandığını gösterir.
Tekkeköy Arkeoloji Vadisi'ndeki sağdaki girişte yer alan mağara kale yerleşmesi iki ana kattan oluşur. Birinci kat, yan yana beş mağaranın birleşmesiyle oluşmuş, toplamda yaklaşık otuz beş metre uzunluğundadır ve depo, sığınak, konut olarak kullanıldığı tahmin edilir. İkinci kat ise iki mağaranın birleşmesiyle oluşmuştur. Bu alandaki mağaraların doğal görünümlerini korumakla birlikte, içinde insan eliyle yapılmış izler taşıdığı ve mağara, mesken olarak kullanılmış olabileceği düşünülmektedir. Ayrıca, geniş bir alanı gözetlemeye imkan veren çok sayıda mağara ve in barındırır. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki yontma merdivenler, vadi tabanından yukarıdaki mağara yerleşimlerine ulaşımı sağlamak için kayalara oyularak yapılmış basamaklardır. Bu merdivenler, prehistorik dönemlerdeki insanların yaşam alanlarına erişimini kolaylaştırmıştır. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ne gelen ziyaretçiler, araçlarını genellikle tesisin kendi bünyesinde bulunan geniş otopark alanına bırakabilirler. Tekkeköy Arkeoloji Vadisi'ndeki Paleolitik çağa ait ayakta duran insan heykeli, o dönemin yaşamını anlatmak için düzenlenmiş açık hava müzesi alanındaki imitasyon heykellerden biridir. Gerçek bir arkeolojik buluntu değil, mağaralarda milattan önce altmış virgül sıfır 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 ila on virgül sıfır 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 yılları arasında yaşamış ilk insanların günlük hayatını canlandırma amaçlı bir modeldir. Tekkeköy Arkeoloji Vadisi'ndeki avcılık yapan heykel, Paleolitik döneme ait yaşamı tasvir eden bir dioramadır. Bu heykel, mağara çevresinde yaşayan ilkel insanların avlanma sahnesini canlandırarak, o dönemin sosyokültürel yapısına dair bilgi sunar. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Müzesi'ndeki aslan heykelinin birebir aynısının, replikasının sergilendiği bilinmektedir, zira burası Türkiye'nin ilk imitasyon müzesidir. Bu sebeple Tekkeköy'deki aslan figürü, bölgedeki Hitit varlığına işaret eden koruyucu bir anıtın replikası olabilir.
Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki elinde tavşan tutan avcı heykeli, bölgede milattan önce altmış virgül sıfır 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 ila on beş virgül sıfır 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 yılları arasında yaşamış ilk insanların avcılıkla geçimini ve yaşam tarzını temsil eden bir canlandırmadır. Heykelin kendisi o döneme ait orijinal bir eser değil, imitasyon müze alanının bir parçasıdır. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki uluyan kurt heykeli, genellikle Türk mitolojisinde ve tarihinde önemli bir yere sahip olan kurt sembolünü temsil eder. Kurt, özgürlük, bağımsızlık, cesaret, atalık ve yol göstericilik gibi değerlerle ilişkilendirilir. Özellikle Türklerin Ergenekon destanında ve Göktürk mitolojisinde yol gösterici ve kutsal bir hayvan olarak kabul edilmesi, bu heykelin bölgenin tarihsel ve kültürel derinliğine vurgu yaptığını düşündürür. Bu heykel, ziyaretçilere hem bölgenin arkeolojik geçmişi hem de Türk kültürü ve mitolojisi arasındaki bağı anlatan sembolik bir karşılama sunar. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki ateş yakmaya çalışan heykel, insanlığın ateşi keşfetme mücadelesini ve bu sayede avlanma, ısınma ve kendini koruma gibi hayati becerileri kazanarak medeniyete ilk adımı atmasını sembolize eder. Bu heykel, vadinin temsil ettiği ilk insan yerleşimi ve kültürel gelişimin başlangıcını görselleştirir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki bu heykel, genellikle bölgenin Paleolitik dönemdeki yaşamını, yani avcılık ve toplayıcılığı temsil eden bir avcıyı ve avladığı karacayı omuzunda taşımasını betimler. Bu canlandırmalar, vadinin açık hava müzesi niteliğini pekiştirir ve ziyaretçilere tarih öncesi insanların günlük yaşamı hakkında görsel bir fikir verir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki kaplan heykeli, bölgenin Paleolitik çağdan itibaren kesintisiz yerleşim yeri olduğuna ve buradaki yaşamın en eski yerleşim izlerinden bazılarına sahip olduğuna dikkat çekmek amacıyla yapılmıştır. Kaplan figürü, genellikle güç, cesaret ve koruyuculuk gibi anlamları temsil eder, bu da vadi ve içindeki tarihi zenginliklerin önemini vurgular. Heykel, vadiyi ve arkeolojik değerlerini simgeleyen bir ikonik yapı olarak da kabul edilir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki İmitasyon Müzesi, güncel bilgilere göre öğrenci, öğretmen, altmış beş yaş üstü ve tam biletli ziyaretçiler için ücretsizdir. Yaz ve kış aylarında ziyaret saatleri dokuz ila on yedi olarak belirtilmiştir, ancak bazı kaynaklar yazın sekiz otuz ila on sekiz otuz olabileceğini de gösterir.
Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'ndeki heykeller, Karadeniz'in ilk insan yerleşkesi olan bu bölgede bininci Ö. on bin ila altmış bin yılları arasında yaşamış olan tarih öncesi insanların günlük hayatını canlandırır. Girişteki ve köy çitiyle hayvanlarla birlikte tasvir edilen heykeller, o dönemin avcı toplayıcı yaşam biçimini, barınma mağara veya ilkel evler, hayvanlarla etkileşimlerini, avlanma veya ilerleyen dönemlerde evcilleştirme ve topluluklar halinde yaşamlarını yansıtarak, ziyaretçilere geçmişteki yaşam koşullarını görsel olarak deneyimletmeyi amaçlar. Bu heykeller, açık hava müzesi niteliğindeki vadide, bölgenin arkeolojik önemini ve insanlık tarihine katkısını vurgular. Tekkeköy mağaralarındaki çanak çömlek buluntuları, bölgenin Karadeniz'deki en eski yerleşim yerlerinden biri olduğunu gösterir ve tarihi eski Tunç Çağı ile Hitit dönemlerine kadar uzanır. Kazılarda çoğunlukla çark yapımı, deve tüyü ve kırmızı renkli seramikler bulunmuştur. Özellikle eski Tunç Çağı katında ise, el yapımı, siyah zemin üzerine beyaz boyayla yapılmış geometrik desenli, dişli, yivli ve kabartma insan yüzlü, antropomorf vazolar gibi süslü kaplar ortaya çıkarılmıştır. Buluntuların orijinalleri Samsun Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'nde korunmakta, Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi Müze Evi'nde ise bunların replikaları sergilenmektedir. Müzede göreceğiniz taş aletler, bu uzun döneme ait insan topluluklarının yaşam biçimine, avcılık ve toplayıcılık faaliyetlerine dair çok değerli bilgiler sunar. Taştan kesici aletler. Bu kesici aletler, genellikle çakmak taşı, sileks gibi sert ve keskin kenarlar oluşturmaya elverişli malzemelerden yapılmıştır. Bunlar, Paleolitik ve Mezolitik çağ insanının hayatta kalmak için kullandığı temel araçlardır. El baltaları, özellikle Paleolitik dönemin alt katmanlarında bulunabilen ve kabaca yontulmuş, iki yüzeyi de işlenmiş bu aletler, hem kesme hem de kazma işlevlerini görüyordu. Ağaç dallarını kesmek, hayvan derilerini yüzmek ve kemikleri kırmak için kullanılmışlardır. Yongalar ve dilgiler, bir taş bloğundan, çekirdek, darbelerle ayrılan keskin kenarlı küçük parçalardır. Bunlar bıçak ve kazıyıcı olarak kullanılmıştır. Özellikle kazıyıcılar, hayvan derilerini işleyerek, giysi ve barınak malzemesi yapmakta hayati rol oynamıştır. Ok ve mızrak uçları, daha sonraki dönemlere, özellikle Orta Taş Çağı Mezolitik ve sonrasına ait katmanlarda görülen bu aletler, daha sofistike yontma teknikleriyle, basınçla yontma, ince ve keskin bir form kazanmıştır. Bu, avcılık becerisinin ve atış menzilinin arttığını gösterir.
Kamalar ve deliciler. Kamalar, aletin kullanım amacına göre çeşitlenir. Deliciler, matkaplar, özellikle kemik, deri veya odun üzerinde delik açmak için kullanılan sivri uçlu aletlerdir. Bu, aletlere sap takmak veya giysi dikmek gibi daha karmaşık işler için önemlidir. Kemik ve ağaçtan yapılmış aletler. Kaynaklarda, taş aletlerin yanı sıra kemikten yapılmış mızrak uçları ve diğer aletlerin de bulunduğu belirtilir. Müzede bunların replikalarını görebilirsiniz. Bu, taşın yanı sıra diğer doğal malzemelerin de ustalıkla kullanıldığını gösterir. Kamalar terimi, hem taşın hem de kemiğin keskinleştirilerek hançer veya delici olarak kullanıldığı bu tür aletleri kapsayabilir. Tarihsel önemi. Tekkeköy buluntuları, Karadeniz bölgesinde insanlığın avcı toplayıcı düzenden yerleşik hayata geçiş sürecini anlamamız için eşsiz bir pencere açar. Taş alet teknolojisindeki değişimler, kaba yontmadan ince dilgilere ve mikrolitlere geçiş, bölge insanının çevre koşullarına adapte olma yeteneğini ve zamanla gelişen zekasını yansıtır. Bu eserler sadece Tekkeköy'ün değil, tüm Karadeniz'in tarih öncesi haritasını çizerken, Anadolu arkeolojisine de önemli katkılar sağlamıştır. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi İmitasyon Müzesi'ndeki elinde kılıç olan Roma askeri heykeli, Roma dönemine ait buluntuların bir imitasyonu olarak sergilenir ve vadinin tarihin farklı dönemlerini yansıtan canlandırmalarının bir parçasıdır. Aşağıdan yukarı baktığınızda, Tekkeköy mağaralarının doğal kayalıklar içine oyulmuş, bazen ulaşılması zor hissi veren konumu, vadiye tarihi ve gizemli bir hava katarken, mağaraların yükseklikleri ve derinlikleri de göz hizasından yukarıya doğru bir hayranlık uyandırır. Kayaçların dokusu ve mağara girişlerinin belirgin çizgileri, zamanda yolculuk yapmış hissi verir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'nde ahşap yürüyüş yolları ve merdivenler bulunuyor.
Aşağıdan yukarı baktığınızda, merdivenler mağaralara ve seyir teraslarına doğru yükselerek doğal kayalıkların arasına karışan eski ve sıcak bir görüntü sunar. Merdivenlerden baktığınızda, bir yandan vadi tabanının yemyeşil güzelliği kucaklarken, diğer yandan tarih öncesi dönem insanlarının yaşamını canlandıran heykeller gözünüze çarpar. Bu heykeller, Karadeniz'in ilk insan yerleşkesi olan karşı yamaçlardaki gizemli mağaraların doğal anıt silüetleriyle birleşerek, sizi adeta binlerce yıllık bir zaman yolculuğuna çıkarır. Tarihin derinliğini doğanın ihtişamıyla birleştiren büyüleyici bir manzaradır. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Müzesi'nin merdivenlerinin yarısını aşarak yukarı tırmanışa başladığınızda, mağaraların kadim güzelliği hemen arkanızda kalırken, nefes kesici bir vadi manzarası önünüzde açılır. Göz alabildiğine uzanan canlı yeşillikler içinde huzurlu bir tablo çizen koyunlar sakince yayılmaktadır. Bu doğal pastoral manzarayı tamamlarken, gökyüzünde bir anlık hareketlilikle bir uçak süzülüp geçer. Tarihin ve doğanın modern hayatla iç içe geçtiği, unutulmaz bir andır bu. Tekkeköy mağaralarının zirvesindeki o eski sığınaklara tırmandığınızda, taşın soğukluğunda bile derin bir huzur sizi sarar. İçerideki loşlukta, on binlerce yıl öncesine ait uygarlıkların bıraktığı yaşam izlerini görmek, zamanın durduğu hissini verir. Mağaranın ağzından vadiye doğru baktığınızda ise manzara nefes kesicidir. Aşağıda, yemyeşil alanda koyun sürüleri sessizce yayılmakta, doğanın döngüsü huzurla devam etmektedir. Ahşap merdivenlerin estetik çizgileri doğayla uyum içinde yükselirken, oraları gezen diğer insanların silüetleri bu tarihi manzaraya canlılık katar. Tarihin dinginliğiyle günümüzün telaşsız anları bu vadide muhteşem bir bütünlük oluşturur.
Tekkeköy Mağarası Arkeoloji Müzesi'nin tepesindeki mağaraları keşfederken, uçurumlar arasındaki tehlikeli geçişler size hem adrenalin dolu bir heyecan hem de eşsiz bir manzara ödülü sunuyor. Bir mağaradan diğerine atılan her adım, binlerce yıllık bir geçmişin fısıltılarını taşıyor. Bu zorlu yolculuğun sonunda ulaştığınız noktada, önünüzde Tekkeköy'ün muhteşem panoraması beliriyor. Yüksekten baktığınız bu manzara, yeşilin ve yerleşimin uyumunu gözler önüne sererken, hemen altınızdaki vadiye bakmak ise, doğanın derinliğini ve ihtişamını hissettiriyor. Tarih öncesi insanların izinden giderek ulaştığınız bu zirve, sizi hem geçmişle hem de doğanın büyüleyici güzelliğiyle buluşturan unutulmaz bir deneyimdir. En yüksek zirveye ulaştığınızda, o mağaranın kalbini ikiye bölen geçitten öbür yana süzülen manzara, binlerce yıllık tarihin ve doğanın nefes kesen buluşmasıdır. Dar geçitten çıkıp kendinizi o uçsuz bucaksızlıkta bulduğunuz an, önünüzde Karadeniz'in en eski yerleşim yerinin yeşilin binbir tonuyla bezenmiş, derin ve görkemli vadisi belirir. Manzara, insana hem tarihin derinliğini hem de doğanın sükunetini aynı anda hissettiren, zamanda asılı kalmış eşsiz bir tablodur. Tekkeköy Mağarası Arkeoloji Vadisi'nin tepesinden baktığınızda, vadinin eşsiz güzelliği sizi hemen büyülüyor. Aşağıda, çocuk parkında cıvıl cıvıl oynayan çocukların neşeli sesleri yankılanırken, karşı yamaçlarda yeşillikler içinde huzurla yayılan koyunlar manzaraya pastoral bir dokunuş katıyor. Bu manzara, tarihin ve doğanın canlı bir uyumunu sunarak, göz alıcı bir sükunet hissi veriyor. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'nin zirvesinde, dar bir geçitten süzülerek mağaranın diğer yüzüne adım atıyorsunuz. Birdenbire önünüzde yepyeni bir manzara seriliyor. Zirvedeki bu saklı mağaralar, tarihin fısıltılarını taşırken, gözleriniz aşağıda uzanan vadiye kayıyor.
Aşağıdaki yemyeşil örtü, bir halı gibi serilmiş. Doğanın tüm ihtişamını ve canlılığını gözler önüne seriyor. Zirveden seyrederken, derin bir nefes alıyor ve bu eşsiz arkeolojik zenginlikle doğal güzelliğin buluştuğu anın huzurunu hissediyorsunuz. Tarihin derinliğinden fışkıran bu yeşil vadi manzarası, ruhunuzu dinlendiriyor ve bu keşfin her adımına değdiğini gösteriyor. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'nin zirvesinden, Karadeniz'in ilk insan yerleşkesine duyulan derin tarihi minnet duygusuyla etrafa bakarken, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda parlayan Samsunspor'un gururlu yuvası olan on dokuz Mayıs Stadyumu tüm görkemiyle gözler önüne seriliyor. Bu başarılı tabloya duyulan coşku, vadinin büyüleyici doğal güzelliklerini seyrederken, içimizi kaplayan huzurla birleşerek eşsiz bir an yaşatıyor. Karşıyaka'ya doğru bakarken, Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'nin zirvesinden eski uygarlıkların oyduğu mağaraların silüeti gözlerinizin önünde uzanıyor. Bu tarihi manzaraya eşlik eden yemyeşil vadide koyunlar huzurla yayılıyor. Vadiye son bir kez bu muhteşem ve dingin güzelliği içimize sindirerek baktıktan sonra artık yavaşça bu etkileyici zirveden aşağıya inme vakti gelmiştir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'nden aşağı doğru inerken, karşıda beliren o çift girişli mağara gerçekten büyüleyici. Mağaranın serin ve karanlık dehlizinden geçip diğer ucuna ulaştığınızda, aniden açılan manzarayla birlikte tarihin derinliklerinden günümüze bir geçiş yaşanır. Gözleriniz, binlerce yıllık bir mirasın penceresinden Tekkeköy'ün eşsiz güzelliğine odaklanır. Aşağıda vadinin yeşillikleri arasında hareket eden insanların silüetleri, tıpkı zamanın akışını izleyen birer canlı tablo gibidir. Tarih öncesi insanların sığındığı bu doğal oyuktan bakarken, vadi boyunca uzanan modern yaşamın izleri, geçmişle bugünün muazzam sentezini sunar. Bu geçit, hem fiziksel bir yolculuk, hem de zamanın katmanları arasında bir yolculuk hissi verir. Zirveden veda, yeni bir başlangıç. Merdivenlerden inerken, çift girişli mağaranın derinliklerine son bir bakış attık. Binlerce yıllık geçmişin nefesini içimize çektik. Şimdi bu kadim diyardan ayrılma vakti geldi. Karşı tepeye geçiyor, vadiye yepyeni bir açıdan, büyüleyici bir kadrajla veda etmeye hazırlanıyoruz. O kareler bu maceranın en güzel özeti olacak.
Harika bir manzara eşliğinde veda zamanı. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi'nden karşı yamaca baktığınızda, yeşillikler içindeki vadide neşeli bir hafta sonu manzarası sizi karşılıyor. Çocuk parkı, çocuklar keyifle oyun oynuyor. Piknik alanı, aileler piknik masalarında dinlenirken, mangal dumanları yükseliyor, et ve mangal ziyafeti çekiyorlar. Tüm bu canlılığa fon oluşturan karşı tepedeki mağaraların görüntüsü ise, tarihin ve doğanın güzelliğini birleştiriyor. Bu huzurlu anlara veda ederken, herkese güzel yarınlar dileriz.